Galatasaray kaleci sorununu Lazio'nun Uruguaylı file bekçisi Fernando Muslera'yı transfer ederek çözdü.
Muslera! Fernando Muslera! Golün adı Muslera!
İşte kalemizin aslanı geliyor. Biz onu çok sevdik. İnşallah yıllarca da kalemizi koruyacak. Muslera!
Geçen 14 yılın ardından ayrılık vakti geldiğinde yıllar onu unutturmaya çalışacak olsa da şarkılar onu her zaman hatırlatacak.
Ben bilmem unutmayı, ben bilmem.
Altıncı abi, altıncı.
Sana esir canımla bu yollardan geçemem.